Hani bizim sevdamız ağlamayacaktı? Şimdi nisan yağmurları var gözlerimizde. Ha şimşekler çaktı, ha çakacak. Belki de sonbaharın rüzgarı esiyordu sevdamızın üstüne. Yoksa yalan mıydı? Talan mıydı? Hani bizim sevdamız ağlamayacaktı? Gözyaşlarına boğulmayacaktı. Seni seviyorum diyen dillerin yoksa bir yalancı mıydı? Hani aklında ben, gözlerinde ben, yüreğinde ben vardım. Şimdi tanıyamıyorum seni. Bana o kadar yakınken, bir o kadar uzak, bir o kadar severken, bir o kadar soğuksun bana. Anlamıyorum bu hal nedir? Oysa ki seni canım gibi sevdiğimi defalarca anlatmıştım kendime. Her şeyi unutmuş, seninle yaşıyordum. Aklım, kalbim sanki seninle yaşıyor, seninle vuruyordu. Aldığım her nefeste sen vardın içimde. İsmin dilimde bir şiir, yüreğimde sevdan vardı. Hani ilk sevda düşmüş bir mecnun gibiydim. Ne vardı bu kadar uzak iklimlerde yaşayacak? Dört mevsimim sensin bana. Uzak olsun yabancı iklimler bana. Ben, ben bir sessiz gemi, sen de limanım ol bana. Rıhtımlara vursun tüm dalgalar. Senin adını söylesin tüm martılar. Ey uzaklardaki yar, ey uzaklardaki sılam! Her martıda bir şiir olsam, sana yüreğimin her atışını anlatsam, biliyor musun ey yar? Yıllarca yaşamadığım bir mutluluk, bir sevda kattın yüreğime. Tadı eksikti yaşamın, seninle tadı, anlamı oldu hayatın. Ama yine de kızamıyorum sana. Belki yalandı, belki talandı. Söyle ey yar, söyle. Hani bizim sevdamız ağlamayacaktı.
Ama bir gerçek vardı. Sana sevdam yamandı. Aklımda sen, yüreğimde sen vardın. Her kime baksam seni hayal ederim ben. Nerede el ele tutuşmuş bir çift görsem, aklıma sen gelirsin. Şimdi gözlerimde maziden kalan bir yıldız çöküyor içime. Söyle ey yar, söyle. Hani bizim sevdamız ağlamayacaktı? Gözyaşlarına boğulmayacaktı. Meğer hiç yaşamadığım duygular, hisler varmış gönül limanında. Ah bir bilseydin seni ne kadar sevdiğimi. Bir görseydin sana hasretimi. Şimdi sonbahar dökümü yapraklar gibiyim. Ne vardı baharı yaşamadan sonbaharı yaşatacak? Yoksa seni seviyorum diyen dillerin yalan mıydı, talan mıydı? Söyle ey yar, söyle! Hani bizim sevdamız ağlamayacaktı, gözyaşlarına boğulmayacaktı. Alay ettim de, aslında seninle zaman harcadım de, alışırım ben sensizliğe de, seni sevmedim de, ey yar, sevmedim de. Söyle ey yar, söyle. Hani bizim sevdamız ağlamayacaktı, gözyaşlarına boğulmayacaktı. Yoksa yalan mıydı, talan mıydı? Bizim sevdamız yalan mıydı? Söyle ey yar, söyle. Alışırım ben sensizliğe. Yalan mıydı, talan mıydı? Söyle ey yar, yalan mıydı? Yalan mıydı?